Değerli meslektaşlarım merhaba. Yine bir eğitim konusuyla daha beraberiz. Ee, bildiğiniz gibi e, emlakçılıkta nasıl para kazanılır e, konulu bir e, eğitim serisi başlatmıştık. Bunun ikinci kısmı olan e, portföy yaratma stratejilerini inceliyorduk. E, portföy yaratma stratejilerimiz nelerdi? Bir, etki çevresi. İki, coğrafi bölge. Üç, mesleki hedef çevresi. Dört, sosyal hedef kitle. Etki çevresini geçen hafta işlemiştik. Eğer o konuyu tekrar izlemek istiyorsanız yukarıdaki linke tıklayarak o konuyu inceleyebilirsiniz. Daha sonra bu videoyu izlersiniz. Daha sonra bugün işleyeceğimiz konu ne? Coğrafi bölge. Yine aynı şekilde uzmanlık bölgesi nasıl seçilir konusunu işlemiştik. Yine bu konuyu öncelikli olarak izlemediyseniz yine yukarıdaki linke tıklayarak bu konuyu izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, coğrafi bölgede demiştik uzmanlık bölgesinde. Kendinize beş yüz ile bin konut arası, minimum beş yüz, maksimum bin konut arası veya bağımsız birim arası bir yer seçmeniz lazım. İlk etapta kafidir demiştik. Şöyle Google Earth'ten veya farklı sağlayıcılardan bölgenin haritasını alabilirsiniz, üzerinde binaların gözüktüğü. Buradaki her bir binaya bir numara vereceksiniz. İşte Alaçam Sokak bir numara, iki numara, üç numara. Yalnız bu numaralar kapı numarası değildir. Binalara bizim kendimizin verdiği bir kimlik numarasıdır, ismidir diyebiliriz. Peki bunu niye veriyoruz? Çünkü şöyle bir Excel tablosu oluşturacağız. Onu ne demiştik? Bina numarası bir, iki, üç. Yani bir, iki, üç. İşte buna neler kaydedeceğiz? Sokak adını yazacağız. Neymiş? Alaçam Sokak. İşte kapı numarası, işte bir numaralı kapı numarası diyelim. iki numaraymış kapı numarası veya on sekiz numaraymış neyse. Daha sonra buradaki toplam daire sayısını yazacağız. Burada toplam dükkan sayısını yazacağız. Buradaki otopark durumunu yazacağız. Kat sayısını yazacağız. Kat ittifaklı mı, iskanlı mı, kat mülkiyetli mi bunu yazacağız. E, satılık kiralık sayısını yazacağız. Ve bunların kimden satılık olduğunu yazacağız. Bunu siz arttırabilirsiniz. Bu bize neyi verecek? Öncelikli olarak bölgedeki tüm binaları nokta atışı tanımamızı sebebiyet verecek. Hatta bu binaların fotoğrafını da çekerseniz sizin için daha iyi olur. İkinci olarak nedir? Bölgedeki satılık ve kiralık sayısını çıkartacağız. Ve bunların ne kadar sürede sirkülasyon olduğunu, satıldığını veya kiralandığını çıkartacağız. Yine aynı şekilde e, kimden satıldı, yani emlakçıdan mı satılıyor, sahibinden mi satılıyor gibisinden o bölgenin e, hangi yöne eğilimi olduğunu çıkartacağız. Ve bölgeyi hem tanımış olacağız hem de bir profil resmini çizeceğiz. Peki bunu yaparken ne yapacağız? İşte Bu haritayı yanımıza alacağız. Bu Excel tablosunu yanımıza alacağız. Binanın önüne geçeceğiz. Ama çok yavaş. Çok yavaş yapacağız bunu. Amacımız pıt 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 bunu hızlı hızlı yazıp oradan kaybolmak değil. Orada yazacağız. Mümkünse beş dakika dur, on dakika dur. Ne kadar durabiliyorsan dur. Oradaki esnaf sana doğru gelsin. Desin ki hemşerim hayırdır, ne yapıyorsun? Binayı mı yıkacağım? Belediyeden mi geliyorsun? Kimsin sen? Hayır, adım Akay Yamçi. Ben bu bölgede emlakçılığa başladım. Bölgeyi tanımaya çalışıyorum. Komşularımı tanımaya çalışıyorum. Buyurun size kartım. Verin ama uzaklaşmasına da izin vermeyin. Adamla tanışın. Adı neymiş, soyadı neymiş, nereliymiş, kaç çocuğu varmış, nerede çalışıyormuş, hangi dairede oturuyormuş, kaç numarada oturuyormuş. Bunları da çaktırmadan ya not edin ya gittikten sonra not edin. Mutlaka ve mutlaka selam verin. Nedir? Yanınızda belki şey olabilir. Bir çantanız olsun, çantanız içinde yiyecek, içeceğiniz olsun. Abi buyur, siz kendiniz yerken ona da ikram edin vesaire vesaire. Bunları yapabilirsiniz. Ne dedik? Bölgenizdeki bütün esnafla tanışacaksınız. Esnafla tanışırken onlardan herhangi bir beklentiniz olmadığını, sadece iyi günler, ben Akay Yamçi, bu Remax Mentor'da çalışıyorum. Bu bölgede gayrimenkul danışmanlığı, emlakçılık yapacağım. Komşularımı tanımak istiyorum. Sadece bu. Komşularımı tanımak istiyorum. Bu kadar. Nasılsınız, iyi misiniz? Başka gün yine geleceğiz. Başka gün yine geleceğiz. Oradaki muhtarla tanışın, apartman görevlileriyle tanışın. Bunlar bizim için çok önemli. Ama ilk etapta dediğim gibi iş konusuna girmeyin. Sadece tanışın. Çoluğunu çocuğunu öğrenin, nereliymiş öğrenin, sıkıntıları neymiş size anlatsın, dertleri, tasaları, sevinçleri. Zamanla olacak. Güvenlik görevlileriyle tanışın. Bu insanlar ilk başta size soğuk davranacaklar. Hiç şey yapmayın. Hiç tanımadığı bir insan tanımıyor, bilmiyor. Size niye güvensin? Hırlı mısın, hırsız mısın, nesin? Binada oturan kişilerle tanışın. Orada bir portföyünüz varsa binada oturan kişilerle tanışmak çok kolay. Neden? Orada satılık daireniz var, kiralık daireniz var. Alt komşunun, üst komşunun kapısını çalıyorsunuz, karşı komşunun. İyi günler, adım Akay Yamçi, Remax Mentor Ofisi'ne gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Üst katınızda satılık, kiralık dairem var. Komşuluk hakkı olarak öncelik sizindir. Tanıdığınız çevrenizden biri varsa lütfen benimle irtibata geçin. Buyurun kart. Bu. Ondan sonra sizin yine çevrenizde dairesini satmak veya kiralamak isteyenler olursa benimle irtibata geçerseniz çok sevinirim. Belki küçük hediyeler yapabilirsiniz. Şu anda günümüzde pandemi olduğu için maskeler revaçta. Üç tane maske koyarsınız poşet içine. Bir de kartını koyarsınız. Verirsiniz. Karşıdaki insanı mutlu edersiniz. Her o daireye girdiğiniz çıktığınızda mutlaka yine kapısını çalın, maskenizi verin.
O binanın içinde oyalanın, apartmanın içinde oyalanın. Geçen gelen geçene mutlaka laf atın. Zamanla zamanla zaten size alışacaklar. Yan binaya gidin. Aynı şekilde tanışın. Komşuluk hakkı olduğunu söyleyin. Nedir? Hem siz dairenizin aktif pazarlamasını yapıyorsunuz. Bu mal sahibinin kulağına gidecektir, hoşuna gidecektir. Hem de belki de oradan bir portföy alacaksınız. Nedir? Sosyal medyada e, o sizin mahallenizle ilgili çeşitli dernekler olabilir. Mahalle Facebook sayfası, Instagram sayfası olabilir. Buralara katılın. Buralarda aktif olarak e, sohbetlere girin, muhabbet edin ama asla ve asla din, futbol, siyasete girmeyin. Bunlarla işiniz yok. Sadece muhabbet edin, keyfinize bakın. Ne dedik? Oradaki özellikle e, satılık mülkü olan insanlarla tanışmaya çalışın. Bunun da yolu nedir? E, ya bölgedeki insanlarla artık çok iyi tanışacaksınız. Size diyecekler ki ya şurada bir Ahmet abinin satılığı var, benim selamımı ara. Bu numarayı size verecek, siz de arayacaksınız. Diyeceksiniz ki ya bakkal Ahmet'in selamıyla ara. Ya da o insanla aradığınız e, mal sahibiyle görüşürken her zaman diyorum öncelikle muhabbet edin, nereli olduğunu vesaire. Diyecek ki ben Erzincan. Aa öyle mi işte kuru temizlemeci bizim Yılmaz abi var. O da Erzincan'da. Hani tanıyor musunuz? O evet tanıyorum. Ya lütfen gidin bana sorun. Beni sorun. Size kefil olduğunu söyleyecektir. Gibi öyle tanışa tanışa insanlarla zaman içinde bölgede tanınan, aranan insan olacaksınız ve portföy sayınızın gittikçe arttığını göreceksiniz. Ee, burada nedir? Ee, bölge çalışmasının avantajı ne? Size zaman kazandıracak. Nedir? O bölgedeki artık fiyat analizlerini biliyorsunuz. E, profili biliyorsunuz. Alıcı kitlesini biliyorsunuz. Kime pazarlamanız gerektiğini biliyorsunuz. Dairelerin özelliklerini biliyorsunuz. Bu size zaman ve para kazandıracak. Ayrıca o bölgede insanlarla tanıştığınız zaman belli bir süre sonra artık siz oturduğunuz yerde size portföy yağmaya başlayacak. Mesela nedir? Bir site var eski. Girdiniz yönetimiyle tanıştınız. Girdiniz kapıcılarıyla, güvenlikçilerle tanıştınız. altı ay sonra, bir yıl sonra oradaki oturan insanlarla tanıştınız. Kentsel dönüşüme gitti. Otomatik olarak o site artık sizin elinizde. Göreceksiniz bunu. O insanlar size satılık daireleri bulacak ve gönderecekler. Bir sonraki eğitimimizde artık telefon görüşmeleri nasıl yapılır, sahibinden insanlar aradığınız nasıl tanışılır, nasıl görüşülür, portföy nasıl istenir, bunları işleyeceğiz. Umarım bu konuda faydalı olmuştur. Lütfen dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayınız ve lütfen kanalımı herkese öneriniz. Bir sorunuz olursa mutlaka beni arayınız. Hiçbir sıkıntı yok. Rahat bir şekilde arayabilirsiniz. Kolay gelsin. Hoşça kalın.